Kendini tanıt önce.
Hayır ben abi.
Eyvallah. Şimdi anlat.
Şimdi abi benim bir kız arkadaşım vardı, doğum günü böyle. Ben bunu aldım ciğerciye götürdüm falan.
On numara aktivite, yemin ederim.
Ya Ozi sen de haklısın tamam. Ee,
Böyle hikaye attık işte. Hemen o akşam da Galatasaray maçına gideceğiz.
oradan da maça götürüyorsun.
Ondan sonra da maça götürdüm abi.
Hayır mükemmel çıktın Hayri. Soruyu da yanlış anladın he.
Ben kız arkadaşımla beraberken başka biriyle daha muhabbet ediyoruz. Hikaye atıyorum ben ama ben engellemişim falan hikayelerimi görmesin diye. Ama görmüş, nereden gördüyse bilmiyorum.
Başkasının hesabından veya fake bir hesap.
Ha, bilmiyorum artık nereden gördüyse.
<laughs> Ben sana söylüyorum nereden gördüm.
Bilmiyorum artık abi. Neyse bir baktım bana mesaj attı böyle, maça gideceğiz. Her şeyi anlatacağım ben, söyleyeceğim ama yapma etme diyorum. Uzun süreli bir ilişki bozmaya gerek yok. Yok diye bozacağım. Neyse.